What does Scooby do? Calling after you. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoşgeldiniz. Bugün tamam tamam sanki her gün düzenli video atıyormuşum gibi videoya normal bir şekilde giriş yapmak biraz saçma. Evet ama öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Ben dokuz gündür karantinadayım. dokuz gündür dışarı çıkmadım. dokuz gündür o kadar gerginim ki. Neyse, size bir sürprizim var. Uzun zamandır Brawl Stars'a doğru düzgün girmememe rağmen bir gün bir kafede otururken bir arkadaşıma bir tane mega kutum vardı. Onu açtırdım. İçinden Meg çıktı. İsmi dışında bütün ayrıntıları, bütün özellikleri bence çok güzel. Ama gerçekten kötü bir özelliği var. O da kutulara karşı normal hali hiçbir işe yaramıyor. Ya gerçi şu anda doksan kupa falanım. Bir de videoya win'le başlayamadım tabii ki. Hatırlıyor musunuz, hala böyle küçük takıntılarımız vardı ama bilmiyorum. Az önce bir oyun kaybettim. Hem de daha doksan kupadayım. Oynamayı tamamen unutmuşum. Bütün kara-, hangi karakterle oynarsam oynayayım kupa düşüyorum. Yani artık eskisi gibi değilim ve sanırım bunun en sevdiğim özelliği de ultisi. Çok güzel tokat atıyor. Bak şimdi. Rico'ya ezil, eski ezil, ay anılarım depreşti. Bu kanal benim için çok özel ya. Çok yet-, yüz yetmiş tane falan videom var. No, bir videoda böyle kendimle ilgili çok fazla bir bilgi vermedim ama bütün videolarda kendimden ufak tefek bir şey... Ana! Ya sen ne kadar güzel bir ulti attın öyle, canımsın. Bu arada arkadaşlar ne kadar video çekmesem de video paylaşmasam da yani bu otuz beş gündür otuz üç gündür falan video atmıyorum. otuz yani gelen bütün yorumları okuyordum. Çünkü hala bir yanım bu kanala video atmak istiyordu. Bu arada biraz da şey, nasıl desem, üniversiteye gidince video atmayı bırakmayacağım falan deyip de <laughs> bir tane bile video atmamış olmam biraz ironik ama <laughs> ay neyse. İnanmazsınız, sanırım bir sekiz dakika falan oldu ve ben daha yeni bir maça daha girebildim. Çünkü bilmiyorum, şu anda saat sabahın altısı. Hayır yani bizi deli mi öptü, biz bu saatte Brawl Stars oynuyoruz bilmiyorum ama. Aha, Edgar. Edgar'ın en sevdiğim yanı, keşke artık herkes Edgar oynasa. Çünkü bende Meg var ve çok rahat bir şekilde Edgar'ları alabiliyorum. Ya da bilmiyorum, yüz kupada olduğum için de böyle kolaymış gibi olabilir. E şu an robot modun, aa, robot modunda olduğum için ve yani ne kadar kaçacaksın ki daha? Ya düşünsene şimdi bu bizi alıyormuş.
Hadi canım. Bu kadar tatlı bir karakter olmasaydın gerçekten çok sinirlenirdim şu an. Hazır Squeak ölmüşken şurada Squeak'in yeni gelen, hatta şöyle söyleyeyim, Squeak'in ilk kostümü olan Hayalet Squeak var. Eğer bu kostümü almamı istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz ya da videoyu da beğenin. Zaten şu an beğeni falan da istemeyeceğim. Zaten otuz beş gündür yoktum. Bir zahmet istemeyeyim. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Seda diye bir arkadaşım var. Biraz psikolojik sıkıntıları olan bir arkadaş. Sabaha kadar telefonda konuşuyoruz ve bana sesimin çok iyi geldiğini söylüyor. Sizce sesim çok mu iyi geliyor? Aradan gereksiz gördüğüm bir sürü yeri çektim ve şu an Meg'i maxlamaya çalışıyorum. Bütün, bütün kutularımı açtım. Tabii kutuların içinden hiçbir şey çıkmadı. Sadece Meg'in güç puanları çıktı. Bu arada isminin telaffuzu da biraz zormuş. Keşke daha kolay bir telaffuzu olsaydı. İki tane mega kutum kaldı. Umarım Meg'in aksesuarını çıkarabilirim. üç ya üç yazdı. Yeni karakter yok ya. Bende bütün karakterler var. Allah Allah. Al şu Allah Allah, şu an çok şaşırdım. Ha. Aş'ın aksesuarı. Ben de Aş da vardı, doğru ya. Bir de Ash'ı maxlamıştım ben. Evet, şu an benim bütün karakterlerim var. Çok saçma bir şekilde oyunu oynamamama rağmen bütün karakterleri çıkarttım ve evet, son mega son kutumda Meg'in son kutumda maxlanması kadar böyle acı hissediyorum şu an. Çünkü Meg son kutumda maxlandı. Bak şimdi beş saniye boyunca dört yüz elli hasar. Yani beş yüz desek beş saniyede dört beş yüz, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, iki bin iki yüz elli, iki bin can dolduruyormuş arkadaşlar aksesuar. Bu arada yarın rozet paketi açtım videosu gelecek. Ee, tabii ki şaka yapıyorum. Bir tane rozet paketi için video açacak kadar kalitesiz içecekler, içecekler, içerikler üretecek kadar kalitesiz olmadık. Neyse, anlamışsınızdır siz. Benim çok fazla teferruat yapmama gerek yok. Güzel, en azından bir tane ender emoji çıktı. Bu videoyu on dakikadan daha uzun yapmamaya çalışacağım. on dakikadan daha uzun tutmamaya çalışacağım. Çünkü hem uzun zamandır video atmıyordum. Şu an ben bu videoda ne yaptığımı bile bilmiyorum. Başlığa da şey yazacağım. Karantinadayım. Biraz ilgi çeksin. Evet, karantinayı kullanarak birazcık prim yapalım. Tabii umarım bunun şaka olduğunu anlıyorsunuzdur. Çünkü eğer prim yapacak insan olsam şey yapmam yani. Sürekli düzenli video falan atarım. Düzenli olarak prim yapmaya çalışırım. Bu arada primi kötü bir şey olarak şu dönme hareketini o kadar çok seviyorum ki. Bütün karakterlerle Lou'nun artık ne deniyor sana dondurma bilmem nesinde bütün karakterlerle ya bir, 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 bir durur musun? Bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Neyse, anlatacağım şeyi de unuttum. Lou'nun ultisi falan var. Öyle bir şeyler diyordum. Lou aynen. Bu arada bugün doğru düzgün boş yapamıyorum. Normalde beni tanıyorsunuz zaten, çok boş yapabilen bir insanım. Ama gerçekten ya ben bu karakter, benim aksesuarım varmış ya. Şu an aksesuarın çıkmış olduğunu unutmuşum. Ben de diyorum ki demin bir şey çıktı diyorum içimden ama ne çıktı falan onu düşünüyorum bir saattir. Bir oyunda iki tane Squeak. Bu arada neden düşük kupalarda hiç e, şeyler olmuyor anlamıyorum. Mesela şu anki karakterlere bakın. Mesela Lou ve Raf, e, ne deniyordu ona? Kromatik. Ben efsaneviyim. Squeak'ler gizemli. Bütün karakterler şey böyle ender. Hadi canım, bize yine Squeak geldi. Bugün galiba belediye Squeak dağıtıyor. Bugün kesin bedava Squeak dağıtıyorlar. Çünkü herkeste Squeak var. Hayır, düşük kupadayım ve şu an oyunda iki tane efsanevi var. Bir tane kromatik var. iki tane, üç tane gizemli var. Hayır, düşük kupalarda nasıl böyle şey olabiliyor hiç anlamıyorum. Neden mesela bir tane Rico gelmiyor? Normalde bu haritada en çok oynanan karakterlerden bir tanesi Rico. Yani şu an benim olduğum yere Rico girmişti bir tane ve sağ taraftan duvardan sektirerek karşıdan gelebilecek. Ben ne diyorum ya? Şu an aksesuar basmamın sebebi robotumun gitmesini. Sen var ya, sen nasıl bir kralsın ya? Sen orayı açtın. Bir saattir keşke burada duvar olmasa da buradan geçebilsem diye düşünüyordum. Keşke duvarları şey yapabilsem böyle. Duvarı yıkabilse bunun ultisi. Ama ben bu karakteri gerçekten çok beğendim. Çünkü bilmiyorum, Max'i çok sevdiğimi biliyorsunuz zaten. Şöyle hızlı hızlı ateş ediyorum. Ama bence robot hali olmadığı zaman güçlü bir karakter değil. Hani karakteri kötülemek için söylemiyorum. Çünkü çok az vuruyor. Bir de ilk çıktığında böyle güçlü bir karakter sanıyordum. Ki zaten güçlü bir karakter ama şöyle bir tokat. Gerçekten ulti, şu robotun ultisi böyle ömür, yani ömür verirsin ya. Ömür verir, verirsin. Ben ne diyorum yine ya. Bugün eskisi gibi boş yapamadığımı fark ettim ama yakın zamanda kendimi toparlayıp eskisinden daha sağlam boş yapacağıma emin olabilirsiniz. <laughs> Neyse, çok da şu anda yüz otuz iki kupa, bir pro olduğum için yüz otuz iki kupaya kadar çıkabildim. Neyse, çok da saçmalamak istemiyorum. Eğer aslında bu çok da şey değil. Video konusu bulamadığım zaman bir tane karakteri yirmi beş rütbe yapıp da nasıl oynanır videosu çekiyorum. Hani çok da beğenin yapayım demek istemiyorum. Bu aralar çok fazla dürüstüm. Ben her zaman dürüstüm de bu aralar kendimden geçtim böyle, öyle böyle değil.
otuz altı bin iki yüz on kupaya çıkabilmişim en son. Şu anda otuz beş bin altı yüz yirmi iki kupadayım. Yani bir altı yüz kupa kadar düşmüşüm. Çünkü uzun zamandır doğru düzgün oynamıyorum. Ve on beş gün üç saat var sezonun bitmesine. Bu sezon ki zaten bir beş gün daha evden dışarı çıkamayacağım için kırk bin kupa olmaya çalışacağım. Yine söylemek istediğim birçok şey söyleyemedim. Çünkü videonun sonunu kısa çekmişim. O yüzden burayı dondurup yine böyle bir şey yapıyorum. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.